Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Görmüş olduğunuz gibi iftardan sonra e, nakliyecimiz geldi Allah'ın izniyle. Bugünkü siparişlerimiz Bergama, Bergama'nın... Abi hangi köyüne gideceksin? Bergama'nın hangi köyüne gidiyor bu? Merkeze mi gidiyor?
Merkez sayılır da Kocaoba köyü.
Kocaoba köyüne gidiyor arkadaşlar. Abimizin e, iki gün önce siparişini verdi. Faturasını kestik, paramızı yatırdı. Abimiz e, Bergama'dan onların malını getirmişler İzmir, Ayrancı, şey, Yazıbaşı tarafına. Bu saatte geldi abimiz. Biz de zaten iftarımızı açtık. Abimizi bekliyorduk. Allah razı olsun kendisinden. Paramızı da aldık. Malzemesini de teslim ettik. Görmüş olduğunuz gibi on adet. Ön tarafta beş tane var. Hadi şunu tutsam ben bir yukarı çıkayım, çekeyim. Millet buradan üç tane, üç tane, üç tane, üç tane görüyor. iki tane burada var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayakları da burada arkadaşlar. Abimiz e, oradan Bergama'dan domates getirmiş. Buradaki bir fabrikaya. Buradan abim e, bunun alacaklarının nakliyecisi. Tamam abi kapatabilirsin. Allah. Allah yolunu açık etsin. Kazasız belasız. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gittiği gibi dükkanımız yine dolu. Yoncalıklarımız. Bakın otomatik yemimiz burada da var. Kitlemelerimiz tek taraflı, çift taraflı, sadece kitleme olarak her şeyimiz mevcuttur. Akşamın videosu daha güzel gözüküyor değil mi arkadaşlar? Gündüz böyle e, güneşin şeyiyle falan güzel gözükmüyor ama akşamın böyle e, ışığı daha güzel. Dükkanın içi böyle daha net gözüküyor. Yorulduk vallahi arkadaşlar. İftarımızı açtık hemen direkt. Çay bile içmeden geldik. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu haftada profillerimiz iki bağ profilimiz geldi. Bugün yirmi üç Nisan. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, elimizde olmasına rağmen yine yapıyoruz biz. Çünkü bizim burada bir mesela on tane var elimizde. Hemen arar. on tane, on beş tane sipariş ister beklemesin diye biz habire seri mal atıyoruz biz iş. Yani buradaki malzeme ne kadar olursa olsun biz yine yapmaya devam ediyoruz. Herkesin hayvanları bereketli olsun. Kendinize iyi bakın. Size şöyle numaramı göstereyim.
Abim kolay gelsin.
Dayıcım Allah yolunu açık etsin inşallah. Çok çok selam söyle. Allah bin bereket versin. Sen e, ben seni arayacağım dayı, tamam mı? Sen yine bu tarafa yolun düştün mü ara beni.
Tamam dayı.
Kazasız belasız inşallah. Hayırlı yolculuklar. İşte bu da benim makam aracım.
Allah işini dürüst yapanlar herkese nasip etsin. Arkadaşlar yan tarafı dükkanı tuttum. Nasip olursa artık bundan sonra e, bu depomuzu buraya taşıyacağız. Bakın ha. Burada bir e, makineci vardı, çıktı. Malzemelerini falan hepsini götürdü. Evet, Bergama'da yerini söyledim de unuttum şimdi. Bergama'ya da hayırlısı olsun inşallah. Ön tarafta da şey var değil mi? Burdur'un var.
Burdur'un malları var.
Burdur, birazdan da Burdur'a iki tane kitleme yollayacağız. Biraz da onu da bekleyeceğiz. Normalde arkadaşlar saat beş buçuk altı gibi geleceklerdi bunlar. Ee, bugün çıkma yasağı başladığı için Erkan da yollar çok e, karışık. Çok sıkışık. Bakın açayım ben size kapıyı. Açıl ya Seydi. Akşam dükkan için daha güzel gözüküyor ya. Akşam dükkan için daha güzel gözüküyor. Şu lambaları falan değiştirdim hep ya. Şaka gidelim değiştirmeyi dükkanı arkadaşlar değiştiriyoruz. Bakın e, orta raf vardı. Rafı böyle yaptık. Bakın e, bu hafta da bu tezgahtaki rafları değiştirdik. Yavaş yavaş dükkanı değiştiriyoruz. Evet. İyi kitlemeler duruyor, çalmamışlar. İşte arkadaşlar birazdan bir nakliyeci, nakliyeci gelecek. İki tane de dokuz dokuz on sekizlik kitlemeyi Burdur'a yollayacağız. Onu bekleyeceğiz. Ey maşallah, ey maşallah. Bakın arkadaşlar. Vallahi demir borular da böyle Allah'a emanet dışarıda duruyor. Bizim e, kameramız yok. Kameramız Allah'ımız bizim. İhtiyacı olan iki üç tane alabilir. Fazlasını, <laughs> fazlasını almasınlar da. Ona bir şey demiyoruz yani. Ya çok şükür arkadaşlar bizim burada e, Torbalı sahnesinde şimdi ben on beş senedir burada esnafım. Şimdiye kadar hiçbir tane buradan benim çivim bile çalınmadı. Çok şükür kimsenin malına da tenezzül eden görmedim ben bizim bu bizim burada bizim burada öyle hırsızlık olayı olmadı da aşağıları bilmiyorum. Çok şükür bakın hiç kamera mallarımı benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Hep, hepsi kapalı, hepsi dışarıda. İhtiyacı olan iki üç tane alabilir yani. O helal hoş olsun, sıkıntı yok. Ama kalkıp da öyle abartı almasınlar. Bakın bugün de saçlarımız geldi, malzemelerimiz geldi. Bugün şu makineyle bayağı uğraştık arkadaşlar. Makinenin şu şeyi patladı, bizim eleman biraz fazla basmış. Bakın.
Şu aşağı iniyor ya. Şu şeyi takılı kalmış aşağıda. Ee, yukarı kaldırma tuşu basmayınca direkt aşağı kadar altmış tonluk pres bu. Bakın altmış ton değildir de yine otuz ton kırk tonluk var. altmış tonluk diye sattı bize adam bunu. Şu şu aşağı inme e, şu çubuğu takılı kalmış. Takılı kaldığı için arkadaşlar yukarı çıkarma e, zımbırtısını basmamış. Basmadığı için bu aşağı doğru pres bastığı için buradaki şeyi kırılmış. Buradaki demiri kırılmıştı. Bakın ortadan ikiye. Bayağı her taraftan yağ yağ oldu. Allah'a çok şükür olsun. Her şey elimizden geliyor. Her iş elimizden geliyor. Bakın biraz yağ, yağ falan akmış. Elemanlar gitti. Biz daha çalışıyoruz. İşte arkadaşlar bunlarla da bu ayakları ayakları böyle kavis veriyoruz. Bu böyle bokun içine girdiği zaman böyle bokun içine girdiği zaman çürümesin, kaymasın. Şimdi bu dümdüz olursa kayar. Ben mesela nakliyeci gelene kadar, iftara kadar bunları yapmıştım. Top patlayınca eve gittik, yemeğimizi yedik, geri geldik. Adem yarın gelelim çalışmaya. Şunları keselim. Yorulduk ama ya, bu hafta çok yorulduk arkadaşlar. İnancınız olsun. Ben e, video çekmek istiyorum ama arkadaşlar hemen çok böyle acele oraya git buraya gel şuraya git derken on dakika yirmi dakika hani video çekemiyorum. Çok istiyorum böyle sizin de gittiğim yerleri görmenizi. Elimden geldiği kadar video paylaşmaya çalışıyorum. Bakın bu dana sulu da Aliağa tarafına gidecek. İki tane de kitleme gidecek. İşte o tarafa bir sipariş bakıyorum. Sipariş bulursam inşallah bu hafta içinde Aliağa tarafına gideceğim. Kaç tane var kitleme? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yirmi tane yakın kitleme var arkadaşlar. Arabada da var, transitte de var iki üç tane. Allah'a hamdolsun çok şükür. Şimdiye kadar aldığımız hiçbir, hiç, hiçbir siparişi yollamamızı yapmadık arkadaşlar. Hemen dakikasında nakliye bulduk, gönderiyoruz. Bakın. Vallahi da billahi da tillahi da adam hiç yemekleri görmedi bile. İnternetten, bu YouTube'dan gördü. Çok beğendi. Konuşmamı falan çok beğendi. Dürüstlüğümüze inandı. Faturasını kestik. E, dün, evvelsi gün faturasını kestik. Dün e, paramızı yatırdı. Nakliye, e, işte nakliyecileri bugün onlar da tarım işleri falan yapıyorlarmış. Domates getirmiş buradaki bir fabrikaya. Arabası müsait oldu. Geldi, aldı, gitti. Allah bin bereket versin. Bundan güzel iş mi olur? Çok şükür hamdolsun. Elhamdülillah. Bundan sonra inşallah, inşallah da böyle olur. Dünyanın her tarafına açılmaya niyetimiz var.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Numaramı söyleyeyim size. sıfır beş yüz altı dört yüz otuz dokuz yetmiş altı sıfır dokuz sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz altmış iki yirmi sıfır beşte babamın numarası. Bize iki numaradan ulaşabilirsiniz. Şöyle kendime de göstereyim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ha, şunu da göstermeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar malzemelerimiz. İşte burası daha bu kadar doluydu. Geçen hafta da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bakın buralarımız hepsi iki milim. Bakın kalınlık, kalınlıklarını görüyorsunuz. Şöyle bir netleştireyim. Bakın iki milim. Şunlar da bir buçuk milim. Nerede bir buçuk milimler? Heh, şunlar da bir buçuk milim. Bakın bir buçuk milimleri ne kadar kalın. Bak bunları da, bunları ben arkadaşlar şu şu baş bir buçuk bir, bir buçuk milimleri şu baş saplarına koyuyorum arkadaşlar. Bunların herhangi bir faaliyeti yok. Sadece biraz açıklık yapsın diye. Ben e, başkaları gibi bir milim, bir nokta iki falan yapmıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.